Valide Sultanım, Hürrem Sultan geldi, sizi görmek istiyor.
Neymiş derdi?
Bir şey demedi. İsterseniz müsait olmadığınızı söyleyeyim.
Merak ederim şimdi, al içeri.
Validem, sabah şerefleriniz hayırlı olsun.
Ne istiyorsun?
Saraydan çıkmak için sizden izin almam gerektiğini söylediler.
Üzerine alınma. Bu herkes için geçerli.
İzniniz olursa ben çıkmak istiyorum. Hatice Sultan'ı ziyaret edeceğim.
Hatice'm kimseyi kabul edecek halde değil. Sonra gidersin.
Hünkârımız bilhassa gitmemi istedi. Destek olmam için.
Validem izin vermedi dersin. Şimdi çekilebilirsin.
Hoş geldin Hürrem.
Hünkâr, bugün hava çok güzel. İstersen atla dolaşabilirsin.
Yüzünde güller açıyor. Nedir seni böyle keyiflendiren?
Senin de olmak.
Hatice'm nasıl, gördün mü bugün?
Görmek istedim lakin validemiz izin vermedi.
Hürrem ne oldu? Sizin validemle aranızda bir şey mi geçti, bilmediğim bir şey mi var?
Yo. Sağ olsun validemiz çok sevdiği için üzerime titriyor.
Allah senden razı olsun Hürrem. Sen benim neşe kaynağımsın. Sayende bir nebze de olsa güldü yüzüm.
Süleyman, ben senin için yaratıldım. Ama unutma, sen de benim için.
Hünkârım.
Hayırdır Pargalı? Neden geldin? Sana dinlenmeni söylemiştim.
Yeterince dinlendim hünkârım. Sizi rahatsız etmek istemezdim. Lakin görmek isteyeceğinizi düşündüğüm bir şey getirdim size.
Nedir bu?
Ressam Leo'ya ait. Nakkaşhanede bulmuşlar.
Leo'ya mı ait? Bana niye getirdin?
İçinde bunu buldum. Günlük gibi bir şey zannediyorum. Hürrem Sultan, siz Rusça biliyordunuz. Bunu çevirir misiniz bize?